Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok kıymetli bir tarifle karşınızdayız. Zaterli ekmeğimiz çok rağbet gördü ve bana sipariş veremezsek, yani bulamazsak süpermarkette veya diğer yerlerde kendimiz yapabilir miyiz diye sorular geldi. O yüzden biz de bugün hayatımın şefi annem Nelly Barbur'la size evde zater yapacağız. Peki Nelly, bu tarif senin tarifin mi?
Hayır, bu tarif benim ablamın tarifi. Kendisi Mısır'da yaşıyordu. Mısır'da kekik bulamadıkları için böyle bir karışım yapıp öyle kullanıyorlar.
Evet, kekik yok, hayret verici bir şekilde. Çünkü zaten kekik demek. Ama gerçekten o yani dışarıda bulacağınız zaterler kadar lezzetli bir zater olacak bu da.
Çok aromalı bir karışım.
Evet, aromatik bir karışım. Buradan teyzem İvet'i de rahmetle anıyoruz, onu çok özlüyoruz. Ve bu tarifi bizlerle paylaştığı için de tekrar ona teşekkür ediyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim, bir saca ihtiyacınız olacak. Şöyle. Biz bunu dünden yaptık. Şöyle büyük bir kavanoza kadar, yani yarım kavanozun yarısı kadar görüyorsunuz. Yani bu tarif onun için, ölçüler bunun için olacak. Şöyle kişniş tohumuna ihtiyacınız var. Susama ihtiyacınız var. Kimyon tohumuna ihtiyacınız var. Sumak ve tuz. Şimdi bunları ne yapacağız önce?
Bunları ayrı ayrı kavuracağız.
Sacda.
Biraz sacda biraz kavuracağız, fazla değil. Ondan sonra ayrı ayrı çekeceğiz.
Yani bunun için bir baharat öğütücüsüne de ihtiyacınız olacak. Bir sac, bir de baharat öğütücüsü. Her birini ayrı ayrı çok kısa kavuracağız. 1 ya da 2 dakika. Ben zaten tarifte de vereceğim bunları. Daha sonra çekeceğiz. Ve ekşiliğini de sumakla veriyoruz. Siz ağız tadınıza göre ayarlarsınız ama biz genelde ekşi seviyoruz. Ona göre de katıyoruz. Umarız yaparsınız ve seversiniz. Afiyet olsun.